Herkese merhaba. Öğrenen Çocuk Sorumlu Birey ile Evde Kal etkinliklerinin ikincisini konuşacağız bugün. İkinci etkinliğimiz Bütçemi Biliyorum, Şehrimi Kuruyorum. Bu etkinlikte çocuklar istek ve ihtiyaçlarının farkına vararak paralarını daha iyi yönetmeyi öğreniyorlar. Çocuğunuza şu açıklamayı yapın. Şimdi seninle bir şehir kuracağız. Önce bu şehri hayal et ve bu şehre bir isim bul. Bu şehrin insanlar için güvenli ve yaşanabilir olması için neler gerekli bunu düşün. Çocuğunuzun şehrini oluştururken kullanabileceği hastane, ev, park gibi şeyleri biz videonun açıklamasına linkliyor olacağız yine. Siz çocuğunuza şu açıklamayı yapın. Şehrini kurmak için elinde beş yüz paran var ve, e, bu malzemeleri kullanacaksın. Ama beş yüz parayı aşmaman gerektiğini sakın unutma. Karar verene kadar çocuğunuzu bir süre bekleyin. Süre bittikten sonra çocuğunuza şu soruyu sorun. Şehrinde ne olacağına karar vermek kolay oldu mu? Neleri seçtin? Hangileri sence şehirde olmazsa olmazdı? Yokluğunda zor durumda kaldığımız şeylere ne diyoruz diye sorun. Burada beklediğimiz cevap ihtiyaç. Ardından peki hangilerini eledin? Olduğunda mutlu olduğumuz ama olmasa da hayatımıza devam edebileceğimiz şeylere ne diyoruz diye sorun. Burada da beklediğimiz cevap istek. Bu etkinlik çocuğunuzun istek ihtiyaç kavramlarının farkına varmasını sağlayacak. Aynı zamanda para ve bütçe yönetimine de, e, katkı sağlayacaktır. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.